Devam et.
Evet, bugün ne çiziyoruz? <laughs>
Bugün sucuklu makarna çiz.
Kolyeyi gördünüz değil mi?
Bu da kolyeye odaklı.
<laughs> Kolye.
S var ya, burada bir tane S var. Ha, o şey, Samet'in S'si.
Samet. Evet arkadaşlar, bugünlük programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen <laughs>
Evet, herkesin cümlesine teşekkür.
ve Rasim'e.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi diyorsunuz ki bu salak niye böyle duvara asmış kağıdı da karşısına bir de geçmiş bize de merhaba diyor diye. Ama hiç böyle demeyin. Ee, bugün bir oyun oynayacağız sizinle. Aklımıza böyle bir oyun geldi. Ee, oyunumuzun adı İki Ressam Bir Resim oyunu. Yani bu oyunu nasıl oynayacağız? Bu oyunu Berk'le beraber oynayacağız. Ee, şimdi mesela atıyorum e, resmi bir profil çizeceğiz ve o profilin e, bir kısmını ben çizeceğim, bir kısmını Berk çizecek ve bakacağız ikimizin e, hayali karışımından ortaya nasıl bir şey çıkacak. Bunu merak ettik. Böyle bir oyun oynayalım dedik. E, o yüzden Berk sen de gel kadraja gir istersen. <laughs> Kameranın arkasına geçmiş. Sanki Lantern T V'nin sahibi benim. Gören de öyle zaten. Gel buraya. Çık, sok bakayım kafanı. Önüme sokma. Yani önüme sokarsan bütün düzene şey yaparsın yani.
Giriyor muyuz?
Nereye gidiyorsun? Şu tarafa gel.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hı? Evet arkadaşlar. Bana bakma oğlum orada. Seyircin orada. Ben değil. Evet. Evet arkadaşlar. Devam et.
Evet, bugün ne çiziyoruz?
Bugün sucuklu makarna çiz. Evet. O zaman biz en iyisi daha da içine sıçmadan başlayalım. Şöyle çekil de millet görsün. Evet. Ben başlıyorum şimdi. Ben şöyle kaşlarından başlıyorum, tamam mı Berk?
Tamam.
Bu kara kaşlı. Bu kesin ya şey. Saçı kaşı böyle gür olan birisi olacağı ben. Böyle. Böyle. Kalın kaşlı insanları her zaman severim bu arada, çok yakıştırırım. Evet. Ben kaşlarını çizdim.
Biz de gözlerini çizelim.
Biraz yana kay. Seyirci görsün. Sağ tarafa doğru kay. Evet.
Böyle de nasıl çizeceğim?
Çizersin. Hop. Şöyle biraz.
Tamamdır. Gözlerini de çizdik. <laughs>
Evet. Gözlerini de çizdin. Şimdi ah kamera.
Şimdi sıra burnunda. <laughs>
Şimdi sıra burnunda.
Evet.
En çok sevdiğim şey burun çizmek. Biliyorsun bizim memleketin burunları şeydir yani, böyle özelliklidir. Her çeşit burnumuz vardır. Burunları severiz. Burunlar güzeldir. Bazılarınki kancalıdır. Kancasız olanları vardır. Burunlar üçe ayrılır. <laughs> Böyle devam eder bu. Evet. Buna nasıl bir burun çizsek?
<laughs> Bunlar burun yakıştırmaya çalışıyoruz.
Şöyle. Bu, bunun burnu düşmüş olsun.
<laughs> Can Yaman'a benziyorum. <laughs>
Böyle bunun burnu düşmüş. <clears throat> Şuradan da şey hizasını yapalım. Bu adam boksörmüş.
Baksana.
Şöyle. Evet, devam et.
Devam et. Ağzına geçelim. <laughs>
Böyle <laughs> ağzına falan derken biraz. Evet, devam et.
Kadın ağzı gibi olacak. <laughs>
O ne biçim ağız?
<laughs> Ağza bak ağza. <laughs>
Evet. Ağzını da tamam yaptı.
Evet.
Kulaklara geçelim.
Bak. <laughs> Evet, ağzı çok büyük oldu arkadaşlar. <laughs> Hayır, burunla ağız çok yamuk. <laughs>
Evet.
Maymuna benziyor. <laughs>
Konuşma lan. Kulakları da yaptık. Şimdi sen ee, şeyini çiziyorsun, çeperini.
Hayvan çiziyorsun.
Tamam mı? <clears throat> O ne la?
<laughs> Keltoş.
Ana adamın kafası yok. Kafasında beyin yok adamın. <laughs>
Keloğlan'a benziyor.
Oğlum bu şey oldu lan. Homo neandertal'e benzedi bu. Biz insan çizecektik şu anda. Tam güncel insan halinde. Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Keloğlan'la.
Evet. Şimdi saçlara geçeceğiz.
Evet, saçları Cemal Süreyya.
<clears throat> Bakalım saçları nasıl olacak.
<laughs> Saçları Cemal Süreyya. <laughs> Kel, o da kel. <laughs> Aynı Alman üçüncü lig futbolcularına döndü.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle saçı hep aynı saç çizerim ben. Bunu bir ben çizerim, bir de Recep İvedik çizer başka.
Yakıştı daha.
Aynen yakıştı. Vallahi aynen yakıştı. Oğlum bu senin Sude'den güzel oldu lan. <laughs>
<laughs>
Evet. Saçlarını da yaptık. Şimdi sakal.
Sakal kısmına geldik. <laughs> Tam Recep İvedik senesi. <laughs>
O ne la? Tüyü bitmiş yeni yetimler gibi. Oğlum git, ne yaptın? Badem bıyık yaptın ya la adama. Ayhan Işık'a benzer. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaya bir şey çıkacak ama ne çıkacak daha çözemedim. Oğlum adama sakal eklemedik, sakal çiz dedik ya. Sanki adamı ameliyat ediyor gibisin şu anda. Kendi sakalını mı çizdin ha?
Recep İvedik. Bitmiyor.
Bitmeyen sakal.
En zor da bize denk geldi. Seyrek seyrek.
Evet.
Sakal.
Bence yeterli be. Yeter.
Ah.
Evet.
Değişik bir şey oldu bu.
Adamın şöyle kirpiklerini çizelim.
Kirpikleri. Kız gibi kirpikleri oldu.
Burada bir tanesi gözünün içine kaçmış adamın. Şöyle.
Kıza benzedi vallahi. <laughs> Erkek dedik kız.
E bu zaten kız oğlum, sakallı. Bu doğuştan sakallı kız. Ha, küpelerini şöyle.
Küpeler. <laughs> Tamam.
Şimdi
Bu lezbiyen <laughs> travesti mi olmuş oldu?
şimdi adamın ee, şeyini çiz. Boyundan yapısını.
Boyundan yapsın.
O ne ya? Adam doğmuş. Sırf kafadan ibaret herif. Allah aşkına şunun çizdiği gövdeye bakar mısınız be? Bak. Gövdeye bakıyor de. Kafa insan kafası, gövde kedi gövdesi. Oy. Berk, evet. Kesinlikle grafik tasarım mezunu olmalısın. Evet. Bırak.
Yamuldu. <laughs>
Tamam. Ondan sonrası benim. Kolye de yaptı. Dövüş S yazdı. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, Berk, istersen sen yakınlaştır bir şeyi. Bakalım. Evet, benimle Berk'in e, beraber karışımından e, ortaya çıkan resim bu arkadaşlar. Demek ki bizden böyle bir şey çıkıyormuş. Buna baktığınızda benle Berk'in karışımını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Öyleyse size de tavsiye ediyorum. Evinizde kardeşiniz, ananız, babanız, yengeniz, bacınız, dedeniz, anneanneniz, babaanneniz, artık her kim varsa onunla kendi karışımınız nasıl bir şey merak ediyorsanız siz de böyle evinizde bir kağıt, bir kalemle böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Lantern T V olarak gururla sunduk efendim.
Kolyeyi gördünüz değil mi?
O da kolyeye odaklandı.
<laughs> Kolye.
S var ya, burada bir tane S var. Ha, o şey Samet'in S'si.
<laughs> Samet.
Onu, <laughs> onu diyor değil mi oğlum?
Evet.
Evet. O zaman kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen <laughs>
<laughs> Evet. Herkesin cümlesine teşekkür <laughs> cümlesine teşekkür ediyoruz.
Ver Asi ver.
Ee, efendim bu arada çok sorular oluyor. Ee, şu Burak Mutfakta programının devamı çekilecek mi diye. Ee, devamının çekilmesini istiyorsanız e, bu konuda birazcık daha yoğun yorumlar bekliyorum açıkçası. Ee, eğer ki çekilmesi yönündeki yorumlar fazla olursa o zaman çekebiliriz tabii ki de. Evet, sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Hadi işinize gücünüze bakın. Çok fazla YouTube'da vakit kaybetmeyin. Kapatın hadi interneti. Bak çok yazıyor.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.